Merhaba arkadaşlar, Yelda ile Her Telden kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videomun konusu arkadaşlar burun aspiratörü. Şimdi elimde iki çeşit burun aspiratörü var. Birisi dijital, diğeri ise manuel arkadaşlar. Şimdi ikisi arasındaki farkları ve nasıl çalıştığı işlevleri hakkında bilgiler vereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Yararlı bir video olur arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Öncelikle manuel olandan başlayayım arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz manuel burun aspiratörü. Eczanelerden alabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, çocuğunuzun bu uç kısmını acıtmadan narin bir şekilde çocuğunuzun veya bebeğinizin burnuna yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bu turuncu olan kısmı sıkıyorsunuz. Ve burnuna yerleştirdikten sonra bu sıktığınız yeri bırakıyorsunuz ve burnunu bu şekilde temizliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıyorsunuz, bırakıyorsunuz ve içindeki pisliği içine çekiyor, içine hapsediyor. Evet arkadaşlar, temizliğini de göstereyim. Bu üst kısmı çok basit bir şekilde bir hareketle çıkıyor ve içini su ile temizleyebilirsiniz dolduktan sonra, çocuğunuzun burnunu temizledikten sonra. Çok basit bir yöntem. Bunun fiyatı tabii ki buna göre daha uygun arkadaşlar. Bu da işinizi görüyor tabii ki arkadaşlar. Ama daha işlevli bir şey istiyorsanız, maddi durumunuz da uygunsa yani bu tabii ki daha uygun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunun işlevi daha çok ama ben bu cihazı kullanmadım. Genellikle bunu kullandım. Şimdi bunu kullanan arkadaşım buraya davet ediyorum arkadaşlar. O devam edecek.
Herkese merhaba. Öncelikle biz Arca için Medisana'nın otomatik burun aspiratörünü tercih ettik. Bunu tercih etmemizin sebebi daha kullanımı kolaydı bizim için. Diğerinde elle sıkarak manuel şekilde yapıyorduk. Bunun ise şöyle bir özelliği var. Burada iki kademeli tuşları var. Birinci çizgiye bastığınız zaman çekiş gücü daha az oluyor. İkincisi ise daha kuvvetli çekiyor. Bir de çektiğiniz burundan çıkan böcükleri bunun içine dolduruyor. Bunu suyla yıkayıp temizleyebiliyorsunuz şu şekilde. Çıkartıp takılabiliyor. Bir de bunun bebeğin dikkatini dağıtması, hani oyun haline getirmesi için bastığınız zaman müzik çalıyor. Eğer müzik istemiyorsanız şuradan arka kısmında bir kısmı var, gösteriyorum. Şurayı kapatıyorsunuz. Tekrardan takıyorum. Bastığım zaman müzik çalmıyor. Evet, müzik kısmını kapattım. Şimdi ağaca da deneyeceğim. Ama ağaca asla durmuyor bunu. Nefret ediyor burnuna dokunulmasından. O her şeyi ağzına soktuğu için. Evet. Yok, durmuyor.
Bu şekilde. Şu anda böcükleri yok burnunda. Herkese iyi günler.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bunu kullanmadığım için kullanan kişinin anlatması daha doğru olur diye düşündüm. Birinci ağızdan dinleyin istedim. Videom burada bitti. Burada kapatıyorum. Hem manuel hem de dijital burun aspiratörünü tanıttım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşçakalın arkadaşlar. Başka alakasız bir video ile tekrar bakalım diğer videomda ne anlatacağım, ne ile karşınıza çıkacağım ben de bilmiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.